So Yeon hala ben sütten çıkmış ak kaşığım triplerine girmeye çalışsa da içi içini yiyor, özgüveni yerle yeksan oluyordu. Babasının o karanlık odasından sessizce sıvışırken aklında o eski eleman vardı. Hani şu dürüstlük benim göbek adımdır diyen harbi delikanlı çocuk. Kızın o sinsi doğasına tam bir tezat tabii. Utanç ve vicdan azabı kokteyli midesine oturmuş, kan beynine sıçramış, suratı domatese dönmüştü. Hava zifiri karanlık olmuştu bile. Bizim Kim Seo Jun ve Monchel amca parktaki banka pestil gibi yapışmış hayatı sorguluyorlardı. Bir yandan da kireçlenmiş eklemlerini ovup ah belim vah kolum diye inliyorlardı. Seo Jun vergiler düşünce elimize ne geçti? Muhabbetini açtı. Hasılat 7 milyon 800 bin. Kırışırsak adam başı 3 milyon 900 bin düşüyor ama Monchel amca yok aga. Ben az alayım %30 yeter modunda, ben adam başı milyon 900 binde. Çünkü adamdaki tevazuya bak, bütün işi sen yaptın evlat diyor. İlla az para alacağım diye tutturunca Seo Jun da iyi bari diyerek olayı kapattı. Bizimki dayanamayıp sordu. Yahu amca, ben zindana tek başıma dalıp ortalığı dağıtırken sen niye hiç şaşırmadın? Hiç mi oha demedin içinden? Meğer Monchel Reis onu daha önce akademide dövüşürken dikizlemiş. Seo Jun bu cevabı duyunca karizmatik bir sırıtış fırlattı. Egosu okşandı tabii. Bu adamın ağzı biraz bozuk. Tavırları odun gibi olsa da her zaman arkasında dağ gibi duruyor. Bizimkinin gaz deposunu fullleyip motive ediyordu. Zindan kapışmasının ikinci gününde Kim Seo-jun ve Monchel ikilisi artık piyasada mekan temizleyicileri lakabıyla nam salmıştı. Listelerin tepesine demir atmışlardı resmen. Bu gazla giderlerse zafer kupası çantada keklik gibi duruyordu. Seo-jun'un keyfi gıcırdı. Şunun şurasında sadece 5 gün kaldı. İkisi de paraları ezecekleri o parlak geleceğin hayalini kurarak ağızları kulaklarında sırıtıyordu. Aman ağzımızın tadı bozulması modundalardı ama yarışmanın 3. sabahı kader onlara nanik yaptı. Kim Seo-jun bir baktı ki etrafındaki bütün zindanlara başkaları rezerve tabelasını çakmış bile. Resmen kuşatma altındalar. En yakın mekan arabayla bir saat ötede, geri kalan hepsi full çekti diyor. Resmen burada ekmek yok sana koçum çekiyorlar bizimkine. Birileri belli ki tekerine çomak sokuyordu. Mecbur kalan sahalar bizimdir diyerek kimsenin tenezzül etmediği izbe yerlere yöneldiler. Ama nereye gitseler kapı duvar. O günün hasılatı sadece 10 zindanla sınırlı kalınca bizimkinin tepesi attı. Bu ne saçmalıktır arkadaş. İşin içinde bir kahpelik var. Monchel amca hemen fayı yapıştırdı. Kesin o ikinci sıradaki sinsi yılan Soyeon'un işidir bu. Hile yapıyorlar. Git şikayet et, ortalığı ayağa kaldır diye bağırıyordu. Adam sinirden kalp krizi geçirecek kıvama gelmişti. Köpürüyordu resmen. Bizimki sakin kafayla düşündü. Hala zirvedeydi ama önlerinde daha 3 koca gün vardı. Böyle giderse iş sakat. Eğer bu kumpas devam ederse şampiyonluk elinden sabun gibi kayıp gidecek de adamlar resmen organize çalışıyor. Canavarları parçalamak dert değil de o yol yok mu o yol? Monchel ben navigasyonluk yaparım dese de engelleri aşmak imkansız gibiydi. Böyle giderse biteriz havası hakimdi ki. Kim Seojun aniden yüzüne o meşhur şeytani gülümsemesini yerleştirip ampul yandı dedi. Suratı tam bir troll ifadesi almıştı. Sinsi sinsi sırıtıyordu. Meğer Soyeon'un babası parayı basıp diğer avcıları troll ordusu gibi üzerlerine salmış. Taktik basitti. Bizimki nereye gitse paralı askerler orayı önceden kapatıp dolu kardeşim başka kapıya çekiyordu.
Ama bugün işler değişti. Kim Seo-jun tam da Soyeon'un dibindeki zindana çökerek komşu komşunun külüne muhtaçtır taktiğini uyguladı. Madem etrafı kapatıyorlar, o zaman Seojun'un etrafını kapatırlarsa prensesleri Soyeon da avlanacak yer bulamayacaktı. Şahmat ve bingo! Seojun'un zehir gibi planı tuttu. O gün ikisi de sinek avladı. Skor tablosu yerlerde süründü. Kimse puan kasamadı. Kız sıralamada öne geçemedi tabii. Tam bir ben yanarsam seni de yakarım hamlesi. Babası bu ters köşeyi hiç beklemiyordu. Dumur oldu adam. Hemen kızı sen kasma bebeğim, savaşmaya devam et, baban halledecek diye pışpışlayıp entrikalara devam sinyali verdi. Beşinci günün şafağında Soyeon volta atarken karşısında Kim Seo-jun ve Monçel'i buldu. Bizimkiler mekanın sahibi geldi gibi yürüyordu. Seo-jun lafı dolandırmadan hile hurdayı yüzüne vurunca kızın suratı morarıp patlıcan kıvamına geldi. Sinirden titriyordu. Bizimki iltifat etmiyor, resmen kızı gömüyordu. So-yeon da zaten insanlardan ne beklenir ki moduna girdi hemen. Kıza göre insan denen varlık, çıkarı için anasını bile satacak bencil bir organizmadan ibaretti. Felsefesi buydu. Ucunda mama varsa yap, yoksa bas tekmeyi kafası. İyilikmiş, güzellikmiş, hepsi masaldı onun o buz gibi dünyasında. Felsefe yapmayı bırakıp kılıcını çektiği gibi zindana daldı. Ortalığı mezbaha alanına çevirdi. Ormandan çıktığında ise şok oldu. Bir de ne görsün, Kim Seojun işi çoktan bitirmiş, Monchel ile beraber cesetleri ganimet niyetine istifliyordu. Adam tam bir hız makinası. Üstüne bir de yüzsüz gibi kızın kestiği yaratıklara konmaya kalktılar. Kız ne ayak deyince bizimki sırıttı. Para lazım abla, ekmek parası. Soyeon bu varoşluktan tiksinip arkasını döndü. Biliyordum dedi içinden. İyilik meleği falan yok, herkes paranın köpeği olmuş. Avcı dediğin kahraman değil. Sadece maaşlı katildi onun gözünde. Hayaller suya düşmüş, gerçekler suratına çarpmıştı. Kamera Minchul tarafına dönüyor. Adamcağız Kalina ile beraber zindanda canavliyle yaratık doğuruyordu, tersu içinde kalmışlardı. Güya seviye 6 çıtır çerez dedikleri yer seviye 10 cehennemi çıkmıştı. Minchul bize ne yedirdiniz lan diye şüphelenmeye başladı. Adalet loncası yine pislik peşinde dedi. 30 yıl önceki tezgahın aynısı dönüyordu. Sinirden köpürdü, barut fıçısına döndü adam. Kalina kemküm edip bir şeyler gevelerken aniden Jung Jimin sahneye daldı ve olaylar kopma noktasına geldi. Martin'in çırağı aniden beliriverdi. Kızcağız daha önce hiç hissetmediği, tüyleri diken diken eden o tuhaf ve tekinsiz büyü dalgasını sezmişti bile. Görünüşe bakılırsa başkanın o sırada ölçüp biçtiği ezik seviye zindanları acilen bir daha kontrol etmek şart olmuştu. Bizim oğlan Kim Seojun'un bulunduğu mekanda ise işler karışıyor. Şaka gibi ama gerçek. Tam 3 tane zindan kapısı aynı anda gizemli bir şekilde CE diye açılıverdi. Gözetmenlerin ağzı bir karış açık kaldı tabii. Oha diyorum, bu kadar da tesadüf mü olur? Kim Seojun ve Monchel hangi zindanın önüne gitse millet orayı kapmak için birbirini yiyor resmen. İnanılmaz bir olay. Hey gidi insanoğlu! Baktılar ki aynı anda gelince eski numaralar sökmüyor. Bizimkilerin önünü kesmek için hemen yeni çakallıklar peşine düşmüşler belli ki. Söylemeye gerek yok ama Seojun sinirden köpürdü. Resmen gözlerinden ateş püskürüyor. Bu işin peşini bırakmam, yetkili kimse çağırın moduna girdi bile. Bunların yüzüne çok gülünce tepemize çıktılar tabii. Neyse ki kızımızın sayesinde yeni bir kural geldi. Eğer rezerve edilen zindana izinsiz dalan olursa saldırı hakkı zindan gözetmeninin keyfine göre başkasına devredilebiliyor.
Adalet yerini bulsun artık, değil mi? Bunu duyan Kim Seojun derin bir oh çekti. İçi rahatladı garibimin. Artık onu durdurmak için ellerinde koz kalmadı sanıyor safım benim. Ama bizim Kim Seojun dereyi görmeden paçaları sıvadı galiba. Adamlar A planı tutmazsa alfabede harf mi yok deyip bin bir türlü başka pislik düşünüyor. Yok efendim araba bozuldu, yok yol çalışması var. Bizimkiler hareket edemesin diye bin bir gece masalları uydurup yolu tıkıyorlar resmen. Ama kaçış yok, kader ağlarını ördü. Sıralama tablosunun zirvesine babalar gibi Kim Seojun oturdu. Bizimki hemen dedektifliğe soyunup bu kızı araştırdı tabii. Meğer bu kız Seokman denen herifin müdürü olduğu Jolly Akademisi'ndenmiş. Bir de Akai denen A sınıfı eski bir avcı fosili var işin içinde. Kızın dedesi tarafından onaylanan nadir tiplerdenmiş bu Akai. Yetenek desen yerlerde ama çene maşallah pabuç kadar. Çevre dersen o da gani. Bu bataklığı kurutmak zor, pis kokular geliyor. Görünüşe göre bu düğümü çözmek için bizzat Kılıç Aziz'inin sahneye inip racon kesmesi gerekecek. Ama Seojun garibim ne yapsın? Adamı aramaya cesareti yok, kendi yağıyla kavrulup elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor zavallım. Monşer ise gaza getiriyor. Bırakın bu işleri, delikanlı adam Kim Seojun kendi göbeğini kendi keser diyerek topu taca attı. Bunu duyan bizim oğlanın dudaklarında sinsi, çakal bir gülümseme belirdi. Kesin kafasında 40 tilki dolaşıyor ve kuyrukları birbirine değmiyor. Ve karşınızda Kim Seojun klasikleri. Selamünaleyküm cemaat diyerek en geleneksel, en baba yöntemi devreye soktu. Yani parayı bastırıp işi çözdü. Gözetmen zindanı şıp diye ayarladı. Bizimki de girip sadece 5 dakika içinde ortalığı duman edip çıktı. Hızına yetişebilene aşk olsun. Yönetim ekibi tepelerinde olunca düşmanların eli kolu bağlandı tabii. Bizimkinin Kılıç Aziz'inin torununun kurduğu akademiden olduğunu öğrenince de tutuştu paçalar. Ortalık pazar yerine döndü. O doyumsuz hırs küpü Lee Seokman denen herif hemen köpürdü. Adamlarına saldırın ezin geçin emrini verdi. Hile hurda fark etmez, bu herifin işini bitirin diye kükredi adam. Günler süren kedi fare oyunundan sonra nihayet Kim Seojun ve Sojin puan tablosunda kafa kafaya geldi. Organizasyon komitesi ne yapacağız şimdi diye acil toplandı. Tarihin gördüğü en saçma, en kaotik toplantıydı yeminle. İçeride Seojun ile Lee Seokman birbirlerine ana avrat düz gidiyor. Ortam gergin. Sonunda organizasyon heyeti lütfedip bir açıklama yaptı. İki şampiyonu kabul etmiyorlarmış haspam. Ayrıca Sojin denen yılanın hile yaptığına dair ellerinde somut bir kanıt da yokmuş. Yersen. Nihayet bir karara vardılar. Aradan biraz zaman geçti. Zindan yönetim şefi Shin Jong-suk baktı ki bizim ikili orada dikiliyor. Hemen yanlarına damlayıp dananın kuyruğunun kopacağı o son roundun kurallarını şakımaya başladı. Hazır mısınız millet? Kural basit, IQ testi gibi mübarek. Karşıda 3 tane zindan var. Herkes paşa gönlüne göre birini seçip dalacak içeri. Kim kendi zindanını şimşek hızıyla temizleyip ortada kalan sahipsiz zindanı da hallederse kupayı o kaldırır. Hız ve öfke yani. Hepsi ikinci seviye, yani zorlukları eşit. Haksızlık olmasın, kendi mezarınızı kendiniz seçin diyorlar kibarca. Kim Seojun kafayı çalıştırdı. Kızın bu kadar kısa sürede bu maçı da şikeli hale getirmesi zor ama şeytanın işi belli olmaz. Tedbiri elden bırakmamak lazım tabi. Bizimki bismillah deyip sağ taraftaki zindana talip oldu hemen. Haliyle soldaki zindan da Sojin'e kaldı. Kız geçerken yılan gibi tısladı bizimkinin kulağına. Fazla üzülme canım ya, kıyamam sana. Seojun ne diyor bu değişik?
Diye bön bön bakarken kız çoktan tavşan gibi zindanın içine zıpladı bile. Kim Seojun da durur mu, yapıştırdı deparı. Kızın lafı kafasını kurcaladı ama aman be, kazanmak varken felsefe yapmanın sırası mı dedi. Önemli olan zafer. Yürüyor yürüyor ama tık yok. İçerideki bu sessizlik hiç hayra alamet değil. İnsanı gerim gerim geriyor vallahi. 5 dakika oldu, ne bir canavar var ne bir sinek. Oğlum neler dönüyor burada derken. Şlak, o tüyleri ürperten ses yankılandı. Saniyesinde nereden fırladığı belli olmayan, dişleri jilet gibi keskin, 4. seviye bir mantikor azmanı bitiverdi önünde. Yuh çüş ama. İkinci seviye zindanın içinde 4. seviye canavarın ne işi var lan? Kim Seojun bastı kalayı tabii. Sopasını öyle bir savurdu ki hayvanı tek vuruşta Tahtalıköy'e postaladı bizim reis. Tek attı atmasına ama bu süre kaybı normal bir ikinci seviye zindanı bitirmekten çok daha uzun sürdü. Seojun motoru takıp çıkışa doğru yardırdı. İçinden kesin oyulan Sojin ikinci zindana geçmiştir bile diye geçirirken kapıda takım kaptanını gördü. Ciğerleri patlarcasına bağırdı. İçeride dördüncü seviye canavar vardı lan, bu maç şikeli kabul etmiyorum. Nefesi kesilmeden haykırmaya devam etti. Size söylüyorum, içeride boss gibi yaratık vardı. Bu adil değil, hile var burada hile. Bizim oğlan rövanş istiyor ama ihtiyar imkansız kanka modunda. Çünkü Seoyeon hala zindandan çıkmadı. Kim Seojun bunu duyunca şok geçirdi. Kız içeri gireli asırlar oldu ama bizimkinin haberi yok ki kız içeride. Daha korkunç bir canavarla boss savaşına hazırlanıyor. Seo Yeon'un kafasında geçmiş travmalar 4K çözünürlükte slow motion oynuyor. O zamanlar abisi hayattaydı. Mutlu mesut kasıyorlardı. Ama kız biliyordu. Abisi tam bir saftirikti. Adalet ve iyilik timsali bir NPC gibi takılıyordu. Kıza kıyasla dünyadan bir haber, aşırı masumdu yani. O lanet yağmurlu gecede hiç tanımadığı bir yabancıyı kurtarmak için abisinin resmen kendini feda ettiğini gördü. O an dünya görüşüne format atıldı resmen. Asla abim gibi enayi olmayacağım diye kendine yemin etti. O günden sonra bencillik ve nefret statlarını her gün deli gibi upgrade etti. Villain Arc yükleniyor. Kim Seojun beklemekten ağaç oldu, işkillenmeye başladı. Kız çıkmazsa teknik olarak hükmen galip sayılacak ama. Seojun bir terslik olduğunu sezdi. Olay sadece zindan bug'ı değil, Seul sunucusunda bir sıkıntı var gibi. Yardımcı Kim, büyü ölçer kafayı yedi diye bağırıyor. Seviye 3'ten aniden seviye 4'e fırlamış, ortalık karışık. Zindan bozulduysa mana dengesi cici demektir. Dalgalanmalar fena, kaos yükleniyor. Zindandaki mana akışı glitchleniyor. Tahmin edilen değerler çöp oldu. Bu hata. Küçük görünüyor ama zindan seviyesi aniden level atladı. Süre yetmezse zindan patlayacak, server çökecek. Kim Seo Jun anladı, biraz daha oyalansa Seo Yeon mefta olacak. Lafı uzatmadan daldı içeri. Seo Yeon içeride iyiliği teşvik kötülüğü cezalandırma hasarıyla kıvranıyor, durumu kritik. Karşısında sürekli böğüren o seviye 6 canavar var. Kız şokta, böyle bir yaratığın varlığına inanamıyor. Bu tipler sadece mangalarda olur sanıyordu ama canavar kanlı canlı karşısında sırıtıyor. Yaratığın jilet gibi dişleri üzerine çullandığı o salise Kim Seo-jun sahneye süper kahraman inişi yapıp tankladı. Titreyerek de olsa o ölümcül saldırıları blokladı ve kıza kaçsana lan diye bağırdı. Seviye 6 canavar şaka değilmiş. Yaratık ortalığı dağıtıyor, şok dalgaları havada uçuşuyor. Seo Jun mecburen sinek gibi uçup dikkat dağıtıyor. Yaratığın her vuruşu uf dedirtecek cinsten, tek atar yani. Ama bizim oğlan mobun saldırı paternini çözdü.
Kritiklerden kaç, onu uzağa çek taktiğiyle oynuyor. Strateji 10 numara. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Yaratık boynuzunu aniden çocuğun göğsüne sapladı. Kan revan ortalık. Kim Seojun acıdan felç olsa da son gücüyle yaratığı havaya savurdu. Onun bu halini gören Seo Yeon'un beyni yandı. Alakaları bile yok. Bu çocuk niye onu kurtarmak için canını tehlikeye atıyor? Başka biriyle zindana girip kazansana be adam diye düşünüyor. Mantık devre dışı. Kesin para için yapıyordur diye düşünüp defol git, sana teşekkür falan etmeyeceğim diye toksiklik yapıyor. Ama Kim Seojun'un cevabı sakin. Çok yanlış yoldasın ama ölmen gerekmiyor. Can bu boru değil. Çocuğun bu cesur ve babacan tavrı kızı fena etkiledi. Karizma seviyesi tavan yaptı. Aklına o melek gibi abisi geldi. Canavarın gücü karşısında Kim Seojun kayaya çarpan yumurta gibi kalıyor. Yaratığın hızı gittikçe artıyor. Ortalık savaş alanına döndü. Durum vahim, vibe çok kötü. Aniden hocasının sözü aklına geldi. Sezgi düşüncenin alanındadır. Vücudu titredi, bir aydınlanma geldi. Sezgi ve düşünceyi birleştirip süper sezgi modunu açması lazım. Gözleri parladı, aurası netleşti. Kafası zehir gibi çalışmaya başladı, full odak. Sopasını kapıp canavara tekrar daldı. Etrafını saran aura kasırga gibi, tam bir anime sahnesi. Yaralanmak kaçınılmaz ama birkaç tokuşmadan sonra canavarın nereye vuracağını hissetmeye başladı. Kas hareketlerini okuyor. Yaratık vuruyor, Seo Jun dodge'luyor. Tek umudu, pro avcılar gelene kadar hayatta kalmak. Ama Seo Yeon dayanabilir mi meçhul? Kızın kolu paramparça olmuş zaten. Tereddüt edecek zaman yok, yükleme ekranı bitti. Kim Seojun tüm manasını toplayıp dünyayı titreten bir aura ile son vuruş hazırladı. Ama içgüdüleri bas bas bağırıyor. Bu kadarı yetmez koçum. Bittik biz. Bu öldürücü auraya karşı sadece mızrak yeteneğiyle kazanması imkansız. GG olmak üzere. İki güç çarpıştı. Kulakları sağır eden bir patlama. Darbeden sonra canavardan fışkıran kanlar. Kan resmen şelale gibi fışkırıyordu. Yan tarafta Kim Seojun ciğeri sönmüş gibi nefes nefese kalmışken Seoyun gördüğü manzaraya yok artık diyerek baka kaldı. Bizim oğlan işi halleder halletmez Seoyun'u kucakladığı gibi o cehennem çukurundan çıkarmaya girişti. Centilmenlik seviyesi 100. Mucize eseri kız hala hayattaydı. Canı burnunda ama çenesi maşallah makinalı tüfek gibi. Seni hayatımın kurtarıcısı ilan etmem rüyanda görürsün diye atarlanıyor. Tam bir kaos ortamı tabii. Ortalık karıştı, en sonunda ambulans geldi de kızı paketleyip götürdüler. Ama asıl film şimdi kopuyor. Zindan temizleme yarışmasındaki bu rezalet basına sızınca ortalık yangın yerine döndü. Skandalın boyutu arşa çıktı resmen. Tamam, geçmişte de ölçüm hataları oldu ama buradaki olay hata değil, bildiğin cinayet teşebbüsü. Boss resmen yanlış haritaya spawn olmuş. Haliyle halk, birlikler ve hükümetin ensesine yapıştı. Herkes bu ne iş diye soruyor. Ama kaosun kazananı kim? Tabii ki bizim Kim Seojun ve Dream Akademisi. İsimleri borsadaki en sağlam hisse gibi fırladı gitti. Fame seviyesi tavan yaptı. Ama kahramanımız hastane köşelerinde sürünüyor.
Neden mi? Ödül parası bölünecek diye kafayı yiyor adam. Cimrilik damarı tuttu garibimin. Şoktan devreleri yakmış, paralarım gitti bittim ben diye kendi kendine mırıldanıp duruyor. Delirmesine ramak kalmış. Seoyun ziyarete gelip bizimkinin bu halini görünce bombayı patlattı. Ağlama be, paranın hepsi senin, ben çekiliyorum. Kız sadece paradan vazgeçmekle kalmadı. Geçmişteki bütün hile, hurda, aimbot ne varsa hepsini bir bir itiraf etti. Günah çıkarma seansı mübarek. Hızını alamayıp babası olacak o Saka Akademisi müdürünün pisliklerini de döktü ortaya. Kız tam bir kamikaze moduna girdi. Kim Seojun'un gözler fal taşı gibi açıldı tabii. Bu kızdan bu performans imkansız diye düşünüyor içinden, inanamıyor. Bizimki kesin arkasında başka bir plan var bu yılanın diye kuşkulanırken kızdan bir itiraf daha geldi. Hala benim gözümde ayak işçisisin. O ayrı diyerek egosunu korudu ama belli ki vicdanı sonunda devreye girmiş. Hatasını kabul ediyor yani. Sonuçta zafer tek başına Kim Seojun'un hanesine yazıldı. Ama durun, daha bitmedi. Asıl bomba şimdi geliyor. Ödül parası vergiden muaf. Üstüne devlet baba aferin koçum deyip 100 milyon daha ateşlemiş. Para değil servet bu, servet. Rakamı duyan Seojun'un çene yerde. Bu arada Dream Akademisi de roket takmış gibi ilk üçe yerleşti bile. Bu zafer referans olunca Seojun Reis artık 4 yıldızlı zindanlara da elini kolunu sallayarak girebilecek. Seviye atladı bizim oğlan. Güzel haberler peş peşe gelince ekipteki herkesin ağzı kulaklarında tabii. Gelecek parlak, moral yüksek. Para işi çözülüp ziyafetler çekilince Seojun hemen yatağa atlayıp telefondan zindan pazarı uygulamasını açtı. Alışveriş çılgınlığı başlasın. Eline geçen serveti nasıl ezecek acaba? Gözler dolarlarla parlıyor, parmaklar kaşınıyor resmen. Cepte 4 milyar var ama hayallerindeki Longinus'un kutsal mızrağı tam 100 milyar. Fakirliğin gözü kör olsun be. Böbreğini satsa yine yetmez. Of çekerek mecbur ucuz yollu itemlere bakacağız diyerek filtreleri değiştirdi. Ekranı kaydırıp duruyor ama aklı hala o efsanevi silahta. Diğer her şey gözüne çöp gibi görünüyor, tatmin etmiyor. Şimdi almazsam içimde kalır diyor ama 100 milyarlık malın çakması 1-2 milyara satılıyor. Aradaki fark kıllandırmıyor değil. Orijinal değil ama iş görür herhalde. En azından şekli var diye kendini ikna etmeye çalışıyor bizim saf. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Kim Seojun'un içindeki gamer içgüdüleri dikkat et scam yeme diyor. Çünkü mağaza açıklaması rezalet. Sadece mitolojik hikayeler yazmışlar. Statlar, bufflar falan hak getire. Bilgi sıfır. Mitoloji dersi mi çalışacağız şimdi? Derken aklına bir ampul yandı. Hemen forumlara bakmak lazım. Hızlıca Ultimate Academy forumlarına daldı. İlla ki bu çakma malları deneyen bir enayi, bir hayırsever vardır. Ve bingo! 100 farklı item denedim, işte sonuçlar başlıklı bir konu buldu. Tam aradığı rehber ayağına geldi. Okudukça ağzı açık kalıyor. Adam resmen servet gömmüş bu işe. Aşağılara indikçe bir item dikkatini çekti. Uzay çantası puan 10-10. Seojun yataktan fırladı resmen. Bu her oyuncunun rüyası olan sınırsız envanter demek. Fiyatı sudan ucuz, 100 milyon won.
Zindanda ganimetleri doldur, hamallık derdinden kurtul. Loot toplamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bunu kaçıranın aklına şaşarım diyerek hemen sepete onayladı. Kalan parayı da silaha basacak belli ki. 3 gün sonra. Seojun elinde yeni silahı ve sırtında uzay çantasıyla sahada cebi delik ama havası yerinde test sürüşüne çıkıyor. Seojun damladı hemen. Oha! 4 milyarı ne ara yedim bitirdim manyak diye çığlığı bastı, inme iniyordu kıza. Sonra elindeki jilet gibi parlayan o silahı görünce jeton düştü. He, yatırım yapmış beyefendi bakışını attı. Kısa süre sonra zifiri karanlık bir zindandaydılar. Ortam gerim gerim geriliyor, canavarlar gelin de yiyelim der gibi bakıyor. Buradaki yaratıklar tank gibi defansa sahip. Seojun tam testlik ortam diyerek sırıttı ve yeni mızrağı kavradı. Şu gargoyleler normalde çizilmez bile ama bakalım çakma Longinus karşısında ne kadar dayanacaklar. Seojun mızrağı savurduğu an olanlar oldu. Beklentisi zorlanırım. Gerçekler tek atarım. O beton gibi canavarlar peynir kalıbı gibi doğrandı. Tak tak tak, mızrak değil lazer kılıcı mübarek, önünde duran yok. Parçalar havada uçuşuyor. Kim Seojun uzay zaman çantasını çıkarıp canavar parçalarını ışık hızıyla stoklarken kızın ağzı açık kalmıştı. Kızın merakı tavan yaptı tabii. Bu efsane loot'u nereden düşürdün? Bakışları atıyor. Bizim oğlan bunlar özel mal canım diye sıkıp hemen şuradaki avcı pazarından kapattığını söyleyince kız sazan gibi atlayıp ben de istiyorum gidelim moduna girdi. Ama Seojun dükkan kapandı, iflas bayrağını çektiler deyince kızın tüm hevesi suya düşmüş kedi gibi söndü. Kim Seojun sırıtarak kafasını kaşıyor ama içi de cız ediyor hani. Kıza yalan borcu birikti sonuçta. Derken o da ne? Çıt diye bir ses. Ortamdaki sessizliği bıçak gibi kesti. Hava bir anda ağırlaştı, ikisi de. Ne oluyor lan diye donup kaldı. Kim Seojun hemen emektar mızrağına sarıldı, sen dur güzelim abin halleder edasıyla öne atıldı. Ve işte o efsane hareket, dağları deviren darbe. Seojun mızrağı bir çevirdi, ortalık toz duman. Mızraktan çıkan o manyak enerji dalgası yaratıklara kabusu yaşattı resmen. Saniyeler içinde hepsini tekleyip geçti. Kız şok, kız iptal. Boşuna kutsal mızrak demiyorlar. Efsaneye göre İsa'yı çarmıhta delen alet bu. Gerçi Kim Seojun'un elindeki replika ama vurdu mu oturtuyor, şakası yok. İnternetteki bu bir yıl çok OP diyen forum rehberleri haklıymış demek ki. Kaldı şurada 25 gün. Seojun'un kafada tek bir hedef var. O pahalı dersleri açtırmak için. Gereken parayı ne yapıp edip denkleştirmek. Tam o sırada kız Martin'in dahi öğrencisi Jimin'den bahsetti. Hani şu Martin'in. Bu kız bir harika dostum dediği tip. Meğer bizimkiyle görüşmek istiyormuş. Geçenki olaydan herhalde. Seojun. Olur gelsin bakalım deyince kız havalara uçtu. Tam mesaj atıp ne zaman buluşursunuz diyecekken Jimin çoktan Kim Seojun'un ensesinde. Bitmişti bile. Jimin bizim oğlanı görür görmez Banshee gibi bir çığlık attı, sonra da delirmiş gibi saldırıp o çantayı nereden buldun diye yapıştı.
Kız bir cırcır böceği gibi susmak bilmeyince Seojun'un devreler yandı, kafa gitti. Seojun durumu çaktı. Bu Jimin aslında kart ama büyüyle cildine botoks etkisi yapıp anıları kazıyarak liseli formunda kalmış. Neyse, Jimin hala çantada çanta diye kuduruyor, gözleri dönmüş. Kızın o aç kurt gibi bakışları Seojun'u terletti yeminle. Jimin'in analizine göre bu çanta öyle böyle bir item değil, tam bir baş belası. Başladı teknik terimleri makineli tüfek gibi sıralamaya, sarmal döngü falan derken Seojun'un ruhu çekildi, bayılsa yeri yani. İçinden ulan bir de elimdeki Longinus mızrağını görse herhalde heyecandan kalpten gider bu manyak diye geçiriyor. Jimin birden ciddileşip bombayı patlattı. O çantaya tam 100 milyar veriyorum. Kızın sesi o kadar netti ki Kim Seojun bir an sendeledi. Düşünsene, 100 milyar bu. K-Basic setini de alırsın, özel dersleri de kapatırsın, hatta krallar gibi yaşarsın. Bütün dert tasa biter, borç harç kalmaz. Ama bizimki duruşunu bozmadı. Satılık değil ablacım deyince Jimin resmen çöktü, depresyona girdi. Seojun baktı kız ağlayacak, al bari bir dene hevesini al diye çantayı uzattı. Kızın gözler anime karakteri gibi parladı elini çantaya daldırdığı an. Çat! Çanta kızı elektrik çarpmış gibi geri püskürttü. Jimin korkudan çantayı fırlattı. Kim Seojun sırıttı. Sadece bana özel bu. Parmak izi okuyuculuğu mübarek. Ben hariç kimse dokunamaz, satamam yani. Jimin vazgeçecek sandık ama yok, kız daha beter gaza geldi. Bu nasıl bir teknoloji? Diye yerinde duramıyor, titriyor resmen. Nereden aldın bunu? Krizine geri döndü. Dükkan kapalı yalanını duyunca da pes etmedi. Bari parasını vereyim de dedi. Para lafını duyunca bizim cool çocuk Seojun anında. Tamamdır anlaştık moduna girdi. Jimin sevinçten kalbar. Zıplıyor havada, parende atacak neredeyse. Neyse, asıl konuya yani zindanda olan bitene döndüler sonunda. Kim Seo-jun zindandaki o kaosu anlattıktan sonra mütevazı takıldı. Nextura'yı indirmem tamamen şans. Merlin hocanın mana dersleri sağ olsun, onun ekmeğini yedik. Mana lafı geçince bizimkinin kafada ampul yandı. Büyü ve auranın aslında mananın yan sanayisi olduğunu hatırladı. Bu mereti kullanmanın bir yolu olmalı diye düşündü. Kişisel iradenin dünya kurallarına kafa tutması gibi bir şey bu. Çünkü zindanlardaki hataların mantığı da buna benziyordu. Bunu duyan Jimin bir an duraksadı, kaşlarını çattı, bir daha söyle bakayım sen der gibi dikildi. Kim Seo-jun devam etti. Bak şimdi, eğer büyü ve aura manayı hackleyerek oluşan hatalarsa zindan hataları da kesin aynı mantıktır. Merlin Hoca hep dünyanın kodlarıyla oynamak ve irade gücünden bahsederdi. Parçaları birleştirince bence zindan hataları birinin iradesiyle oluşmuş bug'lar diye teorisini yapıştırdı. Jimin heykel gibi dondu kaldı. Kim Seojun içinden ulan çok mu saçmaladım acaba diye tırstı, utana sıkıla kafasını kaşıyor. Ama bilmiyor ki kurduğu bu dahi cümleler yüzünden Jimin şu an onu o efsane çantayı kendi yapmış bir büyü profesörü sanıyor. Yanlış anlaşılmanın böylesi. Jimin'in gözleri uzun farlar gibi parlıyor. Kim Seojun'un ağzından çıkan her kelimeyi sanki kutsal metinmiş gibi not alıyordu. Bizimki bu ilgi karşısında biraz utandı tabii. Alt tarafı Merlin'den aşırdığı bilgilerin üstüne kendi sosunu eklemişti. Kim bilebilirdi ki? Kızın böyle çıldıracağını, görünüşe göre o yüce akademinin sıkıcı dersleri sonunda bir işe yaramaya başladı. Aniden bizimkinin dahi beyninde şimşekler çaktı. Acaba bu bilgileri satıp kurs mu açsam? Ama sonra yok be yemez diye düşündü. Çünkü hocalık yapmak öyle papağan gibi duyduğunu tekrarlamaya benzemez.
O dersleri yalayıp yutman, yetmeyip bir de üstüne sindirip uygulaman lazım. Üstelik daha dünkü bebeğim, öğrenciyim, kim beni ciddiye alıp dersime gelir ki? Tam o sırada Jimin, utana sıkıla, "Ya ben bu büyü teorisi olayını pek çakmadım" deyiverdi. Sonra aniden içine öğrenme canavarı kaçmış gibi gaza gelip, "Bunu derinlemesine incelemem lazım" diye kükredi. Seoyun ve Seojun'un ne yaşıyor bu? Bakışları altında kapıdan fırlayıp gitti. Bizim oğlan laboratuvara koşan kızın arkasından bakıp Allah akıl fikir versin dercesine sustu. Medyada gördüğü o havalı kızla şu anki deli fişek arasında dağlar kadar fark vardı. Düşününce kılıç yıldızı Kalina'nın ve büyü yıldızının çıraklarını görmek çölde kutup ayısı bulmak kadar zordu ama bizimki hepsini mıknatıs gibi çekiyordu. Böyle giderse yüce ses falan da kapısına dayanır yakında. Neyse, yemeği gömdükten sonra Kim Seo-jun mal gibi oturdu ve telefon ekranına bakıp iç geçirdi. Öğretim ilerleme yüzdesi yerlerde sürünüyordu, resmen kağnı hızı. Beleş geçiş, free pass bitmeden bir dersi daha aradan çıkarması lazımdı. Görünen o ki para basıp sistemi beslemekten ve süreci hızlandırmaktan başka çare yoktu. Seo-yun'u bulmak için dışarı çıktı. Niyeti hoca kiralama olaylarını falan sormaktı ama kız resmen heykel gibi duruyordu, tık yok. Bizimki dayanamayıp kızın donmuş omzuna bir tane patlattı. Seo-yun yerinden öyle bir zıpladı ki ancak kendine geldi. Meğer Hatun yeni öğrenci toplama planındaki sorunlar yüzünden mavi ekran vermiş Kim Seo-jun.